Siz inin. Aha indi. Şimdi ananı sikeyim seni. Arabaya değil, arabaya değil.
Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Oha! Allah kahretmesin, gene arabaya gitti. Ananı sikeyim. Vurma bokunu yiyeyim. Polis ara, polis ara, çabuk polis ara.
Alo polis. Evet, tam karşımda şu an kendisi. Ne mi yaptı? Beni kalbimden vurdu.
Ananı sikeyim.
Puh!
Ananı. Ağzıma sıçtı, ağzıma. <laughs> Arkamda adam fuck gidiyor amına. Hah indin. İndin ve de ananı siktim seni. Oğlum bu adam ölmüyor lan.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kes!
Ya kendimi sikeceğim vallahi. <laughs> Ananı sikeyim. Ya kapıyı kapandı abi. Götüm çarptı kapıya, kapı kapandı, açamıyorum şimdi. Allah. <laughs> Yarabbim ya çıldıracağım. FiveM'in Şaban'ı olduk yemin ediyorum ya. Ortasını da yatmadık.
Sizin galiba bilinciniz tam yerinde değil.
Yok yok, çok iyi.
İyisiniz. Daha demin araba çalıyorum diyordunuz da.
Evet çalıyordum.
Araba çalıyordunuz.
Puştu oğlu puşt. Kaçtı elimden.
Bunu bana niye dediniz peki? Hani
Ya külüstür arabası vardı ya. Yani bir külüstür arabanın da lafını yapmazsın ya. Kardeş kardeş kullanacaktık bir o bir ben.
kendisi yürüsün.
Ah!
Anlaşıldı efendim.
Oh! <laughs> Ofiserim yavaş olun ya. Ağzıma sıçtınız ya. Biraz nazik olun ya. İkinci sınıf muamele yapıyorsunuz biz burada. Bu kadar da olmaz, terbiyesizlik olmaz ya. İnsanız biz, hayvan değiliz burada ya. Her neyse sakinim. Gidebiliriz ofiserim.
Boydan mı alsam fotoğrafı?
Boydan al boydan. Bir tane de bana verin. Dışarıda lazım olur.
<laughs> Oldu. Sana buradan sonra bu arkadaşlar eşlik edecek. Tamam mı?
Tamam ofiserim.
Ben şöyle biraz aynen.
Sen buradan birazcık uzaklaş çaylak. Sana şey olmaz.
Yanlış adamı tutup götürmesinler sana.
Yaklaş yaklaş, gel gel.
O yani alacak onlar seni buradan.
Hep beraber yaparız ya.
Görüşürüz.
Sağ olun ofiserim. Aa.
Oğlum nereye lan motel? Evet arkadaşlar, bu hafta Pierro Roleplay'deydik. Açıkçası içeriklerine dışarıdan bakınca gerçekten çok heyecanlanmıştım. Özel otel sistemi, GM'de kendini geliştirerek kas geliştirme sistemi, yenilenmiş galeri sistemi, gelişmiş envanter sistemi, özel EMS ve pet sistem, balık avlama. Anlayacağınız fivem TR'de getirilmeyen sistemleri bu arkadaşlar getirmeye çalışmışlar. Ve beta, hatta beta da demeyelim ona, alfa sürecinde diyelim, gerçekten çok eksiklikleri var, ben bunu gözlemledim. Öncelikli olarak forum sistemi gayet başarılı. İnceleyip sık dokuyarak oyuncu alıyorlar forum sistemiyle. 18 yaş üstü mükemmel zorlu bir mülakat süreci var. Destek ekibi genç, dinamik ve aşırı nazikler. Bu huyları beni gerçekten mest etti. Adamlar gerçekten işini yapıyorlar. Hoşuma gitti destek ekibi tabi. Oyunun beta sürecinde açılması gerçekten çok iyi bir fikir. Çünkü kullanıcıların bug'larını görüp geri dönüşünü istiyorlar. Bu bence güzel bir ayrıntı. Fakat şöyle bir durum var ki arkadaşlar. Mesleklerinden tutun çoğu pluginlerinde aşırı problemler var. Mesela rolde F3 menüsünü kullanacağım. F3 menüsünün yetersiz olduğunu gördüm arkadaşlar. Otel eski sistem. Sanırım hala yurt dışındaki anlaşma sürecinde oldukları kişi geri dönüş yapmadı herhalde. Beta'dan sonra çok para vererek bahsettikleri otelin faaliyete geçeceğini düşünüyorum. Bahsettikleri GM sistemi aktifleşmemiş arkadaşlar. Bu beni çok üzdü açıkçası. Beta'dan sonra faal olacaklarını söylediler. Umarım olur. Bunu deneme şansımız olur. Telefonları eski. GC fon. Eski bir telefon. Diyor, onun da bazı yerlerinde problem var. Mesela vale ile çağırdığımız araç geliyor, kilitli oluyor. Açamıyoruz. Bağlı olan yere giriyoruz. Bağlanmışları aracımızı çıkartmaya çalışıyoruz. Benzin olmadığı için kullanamıyoruz. Arkadaşlar benzinsiz bırakırsanız böyle şey olur diyor ama bu alakası yok. Neden onu söyleyeyim. Hani oyundan çıkmadan önce benzinin olduğunu, zaten aracı yeni almıştım. Yeni olan aracın içinde benzin olmaz mı? Mesleklere gelecek olursak mermer toplama, portakal toplama, odun toplama. Eski meslekler, baktım fazla bir farklılık göremedim. Acaba bir farklılık var mı acaba? Ama onlarda bir farklılık göremedim. Balık toplama, balık yakalama yine birazcık farklıydı. Ama onun da satışında birazcık problemlerle karşılaştım. Ama bunlar düzelecek şeyler. İleride bunları arkadaşlar düzelteceğine inanıyorum ben. Respawn değerlerine baktım. 3 ile 4 arasında oynuyor arkadaşlar. Fena değil. Fena değil ama Türk sunucularına kıyaslayarak fena değil arkadaşlar. Galeri sistemi güzel. Farklı olmuş. Beğendim. Çoğu sunucuda görmedim ben. Çoğu sunucuda değil. Bu ilk defa gördüğüm bir sunucu diyebilirim bu galeri sisteminin. Envanter sistemi, item kilitleme sistemi güzel olmuş. Hoşuma gitti. Balık tutma olayı yine bahsetmiştim. Burger shot olayı var. Bunun ne kadar faal olduğunu bilmiyorum. Hani işlevselliğini bilmiyorum. Hani mesleğe başlayış, mesleğe bitiş olayı var mı? Elemanlar ne yapar? Bunun faal olup olmadığını bilmiyorum. Konuyu bağlayacak olursak da bence ben bu sunucuya erken girdiğime inanıyorum arkadaşlar. İleride bahsettikleri sistemleri kurdukları zaman ve bug'ları fixledikleri zaman ve ayrıyeten kemik kitle oyuncularını oturttuktan sonra bence çok üst yerlerde görebiliriz bu sunucuyu. Kim bilir belki top 10 listemize Yer bulur. Bizim listemizde yer bulur. İçeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmanız kafi. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize gençler.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben.